Ben ya yani isimsiz yani Yasin. Bugün sizlerle arkadaşlar ilk videomu çekiyorum. Ee, kanalda neler olacak? Brawl Stars çekeceğim. Yani tıpatıp oyun videoları. Ee, sonra işte bilgisayardan video çekebilirsem çekerim. Yani bunları çekerim yani. Sizlerle beraber bir el atalım. Bull'la oynayayım, aynen Bull'la oynayayım. Oynayalım. Brawl Stars oynayalım. Brawl Stars hileli Brawl Stars falan deneyeceğim. Ee, yani kısacası oyun videoları çekeceğim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bekliyorum desteklerinizi. Hedefimiz yüz abone. yüz abonede yüzümü göstereceğim. iki yüz abonede bakarız. Sizinle belki buluşurum. Ay ölüyordum. Hemen şuradan bir canımızı bas. Of, ölüyordum. Jesse Max mı o? Aynen öyle. Adamlar çok güzel oynuyor. Kaç El Primo, Primo kaç, Primo kaç, Primo kaç. Kaç kaç kaç. Kaçma kaçma kaçma. Ben varım burada. Lan ya, oo, Primo kaç çabuk, Primo, Primo. Of Primo ya, tüh. Olsun. Neyse. Şu zararımı bitireyim, hemen geliyorum. Sizde bir saniye olacak ama bende birkaç saat olabilir. Geri geldim arkadaşlar. Videoyu kapatmayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu arada koronaya dikkat edin ha. Bir anda yakalar sizi.